Mu?
Alo.
Alo, iyi yayınlar.
Hoş geldiniz. Buyurun dinliyoruz sizi.
Hoş buldum.
Buyurun.
Ee, benim hocama bir sorum olacaktı. Ben 10 yıllık evliliğimi bitireli 3 yıl oldu.
Hocam da dinliyor. Hı.
Ee, şu anda iki tane aday var diyeyim yani açık açık isteyen var. Bir tanesi,
Gözünüz aydın.
Bereketli.
teşekkür ederim.
İki tane aday. İki mi üç mü?
Bir tanesi iki tane.
Heh.
Peki.
Bir tanesi bekar benim yaşımda, 32 yaşındayım.
Tamam.
Ee, bir tanesi evli, evlenmiş ayrılmış. Ee, benden 15 yaş büyük. Ee, benim gönlüm, evet benim gönlüm e, benim yaşımda olana kayıyor. Onu istiyorum. O beni çok istiyor. Ee, aramızda bir elektrik var. Yani şu anda ikisi de yurt dışında ama e, ondan daha fazla. Yani onu düşünüyorum diyeyim. Çok heyecanlıyım bu arada kusura bakmayın.
Bir de anlattığınız şey de heyecan verici bir şey.
Ha, evet.
Ne güzel.
Adaylar arasında seçim yapacak.
Ben şimdi sana diyorum ki kap onları getir İnci ablana. Oturttur
Evet.
Ben bir görüşeyim.
karşısına ayrı ayrı günlerde.
Ha.
O MR gibi yani. Görür ve der ki tamam bu bu.
Çıkıyor da Nur.
Şey, keşke öyle bir şansım olsa inanın yaparım ama e, şu anda e, bekar olan ailesi tepkili.
Dediğim gibi.
Hani benim iki tane de çocuğum var. Biri 11 yaşında, biri 8 yaşında. E, hangisi benim için doğru?
Hangisi benim için doğru diye soruyorsunuz değil mi?
Evet.
İnci.
Bekar olan ailesi beni istemiyor. Çocuklarım olduğu için evli olan her halimle kabul ediyor. Her şeyimle kabul ediyor. Şey evli olan, evlenmiş ayrılmış olan.
Evlenmiş ayrılmış olan.
Benden 15 yaş büyük olan her halimle kabul ediyor.
Birinin yaşı doğru, diğerinin konumu doğru. Hey.
Evet, ben çok kararsız kaldım. Çok 3 yıl oldu ayrılalı. Artık bir karar vermek istiyorum.
Genelde benim şahsi önerim şu. e, evlilik deneyimi geçirmiş kişinin yine evlilik deneyimi geçirmiş kişiyle birbiriyle olmasını daha denk buluyorum.
Evet.
Bu benim görüşüm.
Değil mi?
Daha denk buluyorum. E, çünkü evliliği hiç yaşamamış kişinin tecrübesizliği oluyor bu konuda. E, çocuklar konusuna gelince aileler genelde çocukları işte hiç evlilik yaşamadığı için hiç evlilik yaşamamış birisiyle olmasını istedikleri için tepki gösteriyorlar. Sizin şahsınıza değil o tepki aslında. Ailenin kendi düşüncesi bu. Şahsınızı algılamayın. Ama o bekar olan kişi çocuklar önemli benim için. Hiç çocuk sahibi olmadığı için ve çocuklara ilginin, yetiştirmenin, ev ortamında olmanın farkını bilmediği için bir süre sonra e, rahatsızlık duyar mı? Endişem var. O konuda endişem var. Diğerine gelince, diğerinin yaşı hariç her şeyi mükemmel.
Öyle mi? 15 yaş çok mu?
Oturum olarak. Çok. 30 e, 40 yaşına geldiğinde öbürü 55. Kızımız diyecek gel gezelim, odur öbürü diyecek gel ayaklarımızı uzatalım dönemi.
Tamam mı? Yani e, fark çok. Ama burada iş size düşer. Yani şöyle yaşı küçük olana düşer. Eğer siz olgun yani kadın daha çabuk olgunlaşıyor. Daha olgun, daha evci, daha az e, sosyal bir hayatı tercih ediyorsanız diğeri yani ikinciyi tercih etmenizde de fayda var diye düşünüyorum. Çünkü daha denksiniz.
Teşekkür ederiz. İki ayrı eee, talip ama iki ayrı eee, değerlendirme var.
Daha denk. Daha denk. İkisinde de problem var.
Yine de seçim sizin.
Ha tabii ki.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz buyurun.
Hoş bulduk.
Dinliyoruz sizi.
Ee, e, ya benim bir sorunum var. Biz yaklaşık e, merhaba öncelikle çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın.
Merhabalar, hoş geldiniz.
E, hoş bulduk. E, Şubat ayında eşimle boşandık. E, yaklaşık bir buçuk yıldır beni aldattığını öğrendim. E, ikinci çocuğuma yeni doğum yaptığımda e, başlamış ilişkisi.
Ay ay ay.
Ben bunu hep hissediyordum. Yani olduğu günden beri diyeyim size hissediyordum. Aramızda soğukluk vardı.
Nelerden hissediyordunuz?
Nelerden hissediyordum? Yani biz e, şöyle söyleyeyim 9 yıllık evliyiz. Onun öncesinde de bir 8 yıllık zaten sevgililik dönemimiz vardı.
Oo epey uzun.
Her şeyle mükemmel bir e, <laughs> çiftlik diyebilirim. Eşim bana karşı çok ilgiliydi. İşte çocuklarımıza karşı mükemmel bir baba. Herkes benim ailem, herkes çok severdi kendisini.
O kadar uzun sevgililer çabuk boşanır.
Peki ne oldu sizce?
Ne, neden mi böyle bir şey yaptı?
Yani bu sihir nasıl bozuldu?
Bu sihir nasıl bozuldu? Ee, yani ben kendimde de çok hata aradım açıkçası. Onunla yüzleştiğimde de söyledim. Yani birlikte böyle sabahlara kadar ağladık. Ee, kendimdeki e, işte sorun, ailevi sorunlarımı evliliğime yansıttım evliliğin ilk zamanlarında. Ee, yani kendimde böyle hatalar gördüm. Çok suçladım. İşte terapiye gittik. Hatta beni aldattığı dönemde de biz terapiye gidiyorduk. Ee, ben bilmiyordum tabii. O da inkar ediyordu. İşte ben
Peki madem onunla bu kadar konuşabildiniz çok rahat rahat, o size aldatma gerekçesini söyledi mi?
Hı hı.
Yani sen şu hatadan dolayı ben seni aldattım dedi mi?
Evet. Ee, yani aslında şöyle, benim söylediğim her şeye evet ben senden hep ilgi bekledim, göremedim. Ama yaptığım hiçbir şeyin açıklaması bu olamaz. Demek ki benim karakterimde bir problem var. Ee, ve ben de kendimi tanıyamıyorum. Bir şeyin bir girdabın içine girdim, çıkamadım. Ama e, affet demeye bile yüzüm yok. Bundan sonra bana ne yaparsan işte kabulümdür, hakkındır. Yani çocuklar için bile bir arada kalalım diyemiyorum gibi.
O kadar.
Evet, hı hı. E, yani çok büyük pişmanlık duydu. Kimsenin yüzüne bakamıyorum. İşte ben sana bu saatten sonra seni seviyorum desem ne kadar inandırıcı olurum.
Peki şimdi ayrıldınız mı?
Ayrıldık, boşandık. Boşandıktan sonra da evden gitmek istemedi. Ee,
Neden?
Niye?
Yani ben ben burada kalmak istiyorum. İşte sizinle çocuklarımın yanında kalmak istiyorum. Düzeltmek istiyorum. Belki düzelir diye izin verdim. Ailem de hani karşı çıkmadı. Tamam gelsin. Düzelirsiniz belki dediler. Ama e, aynı evde kaldığımız süre boyunca da yani ben ona bir şans verdim ama kullanamadığını düşünüyorum. Hani e, yani çok ilgili, iyi, tamam. E, o ilişkisini bitirdiğini de biliyorum.
Peki şimdi ayrılmışsınız. Tekrar bir şans verdiniz olmadı. Sormak istediğiniz soru ne?
Olmadı. Yani e, bana göre olmadı öyle <laughs> söyleyeyim. Ona göre o çok e, fazla çabaladığını söylüyor. Sadece yapmacık olmadığını, işte beni bir daha kandırmak istemediğini, e, düzelmek istediğini söylüyor. Psikoloğa da gittik. E, ben ilaç falan kullanmaya başladım. E, yani şu anda bir türlü biz bir şekilde kopamıyoruz. Yani ne o bu evden kopuyor ne ben kendi düzenimi kurabiliyorum.
Çok enteresan.
E, aklımdan
Hayır hayır.
Ayrıldınız ama ayrılamıyorsunuz.
Ee, siz e,
Evet, ayrıyız ama ayrılamıyoruz. Yani ben İnci Hanım'dan da telefonla da olsa bir destek almak istiyorum aslında.
Peki ben şunu anlamaya çalışıyorum. Yani çok özür dileyerek soruyorum. Tamam ayrıldınız.
Hı hı.
Aynı evi paylaşan iki arkadaş gibi misiniz? Hala karı kocalığınız devam ediyor mu?
Hayır, karı kocalığımız devam etmiyor. Sadece bu evde kalıyor. Ee, normal işte yemeğimizi yiyoruz. Çocuklarla dışarı çıkıyoruz. Ama çocuklar uyuduğu zaman konuşmuyoruz bile birbirimizle.
peki e, benim benim gözümde gerekeni yapmadı gibi bir şeyler söyledi hanımefendi. Yani ki hanımefendi rahatlamamış.
Evet.
Heh. Seni rahatlatmayan nedir?
Evet. Ee, yani e, benimle içten ve samimi bir şekilde ben seni seviyorum. Seninle işte yeniden bir evlilik sıfırdan başlamak istiyorum gibi bir şey söylemedi. Ben kendisine beklediğimin bu olduğunu söyledim.
Heh.
Tabii ha, dedim ki yani tabii ki birdenbire bir sihirli değnek değmeyecek.
Heh.
Ben elimden ne gerekiyor, gele- gerekiyorsa yapacağım. Senin de yapmanı istiyorum. Olmuyorsa o zaman tamamen ayrılırız. Ama e, yani benim düşünceme göre o çocuklar için sadece bu evde duruyor. Buraya gidip geliyor. Düzeni bozulmasın diye.
Hmm.
E, vicdan azabıyla da düzeninin bozulmasın.
Çünkü hanımefendiye karşı herhangi bir şeysi yok.
Peki uzmanımıza soralım. Lütfen siz de dinleyin.
Evet.
Ne dedin az önce?
Siz hanımefendiye karşı artı bir davranışı yok. Bir duygusal gönlünü hoş etme, ona karşı bir ilgi, beklediği rahatlatma.
Adam evi, evi otel gibi kullanıyor.
Ha, ha evet evet çocuklar için. Çocuklar için.
Çocuklar da bahane mi acaba?
Düzeni bozulacak.
Zaten çocuklarını düşünen adam kalkıp onu yapar mı?
Düzeni bozulacak.
Tabii o kendini düşünüyor.
Tabii çocuklarla da ilgili düzeni bozulacak. İstediği zaman göremeyecek.
Peki biz şurada şunu yapalım yine her zaman olduğu gibi kendi açımızdan bakalım.
Evet.
Hanımefendi açısından bakarsak
Hanımefendi de gönderemiyor ama.
ne yapması lazım?
Hanımefendi aslında tekrar evlenmek istiyor.
Ama hanımefendi o 8 yıllık sevgililik olduğunuz dönemdeki güzel günlerde kalmışsınız siz. Onların hayaliyle her şeye katlanıyorsunuz. O günlere özlem içinde kaldığınız müddetçe siz sürekli olarak taviz vereceksiniz bu konuda ve devamlı uzman dolaşacaksınız kapı kapı. Diyorum ki o 8 yıl bitti. Onun üstüne nice günler yaşandı, olumlu olumsuz. Beyefendi de değişti. Hani çelik de değişti diyorlar ya sanatçı. Yani beyefendi de değişti. O değişimi göreceğiz. Ee, boşandı. Tekrar evlenmek için bir adımı yok. Siz bence boşanmanın gereklerini uygulayın önce.
Ya hani hep program başından beri söylüyoruz ya anlat bize İnci ne olursun. İnci abla anlat bize. Ne yaparsak da aldatılmayız ya. Yani nasıl bunun önüne geçeriz?
Ha.
Ya kadıncağız bak bir dakika dur.
Tinet, bak tinet, tinet çok önemli.
Kadıncağız kalkıp 12'de börek açıyormuş eliyle. Bak 12'de börek açıyor canı börek istiyor diye adama şey yapıyor. E, tatlı yapıyor. Adamın her istediğini yapıyor. E, aldatılıyor. E nerede bunun orta yolu?
Benim için benim için iki tür erkek var aldatılmamak için.
Bir dakika reklama gidiyoruz. Şimdi söylediler hemen geliyoruz.
Tamam. Tamam.